Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Durumunuz nasıldır? Nasıl geçiyor? Evin içinden çok sıkılıyorsunuz gerçekten. Şimdi bulanım geçiriyorsunuz. Şimdi sizden eşleriniz birbirine yapışıyorsunuz. E iş yok, güç yok. Herkes evin içinden kapalı gerçekten. Çok zordur. Allah herkese yardım etsin canım. Şimdi gene bir kahve içtim ve sizin için niyet tuttum e, ve kapattım. Allah'ın izniyle bakalım size ne çıkacak bu gece. Gene bugün. YouTube kanalıma abone olmamışsa abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayınız. Size söylüyorum. Bak oradan yaşınızı, gerçek isminizi bekliyorum. Çünkü gönderiyorsunuz. Ben yeniden isim istiyorum. Yeniden e, yaş istiyorum. Geç oluyor, kayboluyor, içine giriyor. Tek tük zor buluyorum yani. Bir de ses kaydı gönderseniz daha sev sevinirim. Bizi yazana kadar sen diyeceksin tamam teyze, ha teyze daha yani çabuk bulabilirim ben. Daha çabuk da bir bakımam böyle inceden inceden bakmam. Cevap vereceğim hemen, daha rahat ve daha hoş. Hem benim için hem sizin için. Ee, peki ben sesimi gönderiyorum size. Bu siz de gönderseniz bana mana olacak. Bu biz kadınız. Kadın da olsun, erkek de olsun, ne olsun hepsi kardeşlerimiz. Ben erkeklere de açıyorum, kadınlara da hiç sorun yok ki benim için. Bunu gene sizin için bakalım. Ay, anam o kadar uykum geliyor. Görüyorsunuz maşallah, maşallah, maşallah. Bak arkadaşlar, bak kardeşler, bak bacılar, bak abiler. Ben size göstereyim. Üç tane niyetiniz var. Bir, iki, üç. Küçüğü yakın bir yere bir yere kadar gideceksin. İki tane de uzun süreden sonra. Bak rızkınız taşıyor buraya kadar. Allah'ın izniyle yarıda kalıyor. Bu aşağı kadar sıkıntı ve gözyaşların iniyor. Sen kendini tutamıyorsun, artık taşıyorsun. Bak görüyorsun burada at da görüyorum. Bak buradadır. Bu at da murattır. Çok iyi yani. Maksadına kavuşacaksın Allah'ın izniyle.
İçin çok karışık canım. Karma karışık. Sanki karma e, erzaklar böyle içine koyuyorsun ya. Çorba, mercimek, bulgur, buğday hepsi içine koyuyorsun ve karıştırıyorsunuz. Önüne koyuyorsun gibi öyle oluyor. Görüyorsun maşallah. Maşallah burada da böyle at çıkmış, başını kaldırmış. Ben bir düğün de görüyorum. Ben at da görüyorum. At da Murat'tır. Çok iyi. Düğün de gelin hazırdır. Görüyorsun. Gelinliği üstündedir. Ama şeydir, prenses modeli. Vallahi öyle esniyorum, kusura bakmayın. Ne yapayım, hiç yatamıyorum. Uykusuzluk haram oldu. Böyle o kadar içi karışıktı, duygusalsın. E, sıkıntı içine koyuyorsun, düşünmeden etmiyorsun. Karşıdaki kişi düşünmeden de sen diyorsun bu diyecek ayıptır, bu diyecek şöyledir, bu diyecek cartı ve curttu, bunları söylemeyin. Bu kalıcı sıkıntıları içinden atın, bitirin bunu. Geçmişte kalsın. Yani kendinle gezdirmeyin. Bilinçaltınızı düzeltin. Bu kirli kirli yükü üstünden kaldırın. Bak burada bir balık var. Bu balık da küçük, fazla büyük değil. Ama biri çok borçludur, çok ihtiyacı var. Sanki bir delik kapatacak bir durumda, sanki ailesine utanıyor, ailesinin yüzüne baksın. Allah yardımcınız olsun kardeşlerim kimse. Senin yıldızın parlayacak, zayıftır. Yani kötü geçmişle Allah'ın izniyle artık iyi olacak. Ve iyi olmaya da çalışacak. R harfi, S harfi, H harfi. Bu üç isimli bir insan gerçekten size yardımcı olacak ve evinize bir misafirliğe ya da bir üyeliğe geliyor ve size üye olacak.
İki kişi ya evin içindedir ya evin dışındadır ya akrabadır. Seni hiç çekemiyor, sürekli dedikodunu yapıyor. Biri saçını at kuyruğu yapıyor. Biri de böyle hemen toplu toka takıyor. Belki bileceksin kimdir. Senden nefret ediyor. Yani evin içinden olabilir, dışarıdan olabilir. Bunu da iyi düşün yani. İki göz yaşı da döküyorsun. Bu iki göz yaşı ya keyiftendir ya bu keyfi duyduğu zaman böyle bağırıp çağıracaksın, keyiften uçarsın artık. O kadar keyfin gelecek ki iki üç damla yaş göz yaş yani dökersin sen. Bak burada bir tane canavar gibi yüzü böyle büyük, kafası büyük biri, Bismillah, yani büyü var sizin üstünüzde. Kocaman büyü de. Büyü de sanki normal büyülerden gibi değil. Bir karkaşa da görüyorum buradan. Böyle sanki kavga, kavga karkaşa birbirine girmişsiniz. Ya aile içinde birbirinizi yiyorsunuz. Birbirine sadece saldırmaya biliyorsunuz. Birbirinizi kalbini kırıyorsunuz. Burada görüyorum giden gidiyor, kalan kalıyor. Gene birbirinize yapışıyorsunuz durmadan. Görüyorsun burada da iki deve var. Biri küçük, biri büyük. Bu iki develer yükünü getirip gelecek senin yanına sanki. Sana kavuşmak için, senin yanına gelmek için. <clears throat> Biri seni çok seviyor, sana saygı veriyor. Sen de birisini seviyorsun ama evlisin, ama bekarsın, ama dolsun, ama nedir? Allah'ın izniyle canım. Sen tablisi bir balık çıkmış. Buradan biri hastadır, başını koymuş yastığın üstüne ve inliyor. <clears throat> Buradan bir balık daha çıkmış, sanki ikiz balıktır. Çünkü biri küçüktür, biri büyüktür. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun. Bugün de bu kadar.